Sevgili izleyiciler, daha önce de gündeme gelen eşdeğer ilaç uygulamasıyla bir haberimiz var. Bu uygulamanın içeriği değişiyor. Devlet hastanın hangi ilacı almasını öngörüyorsa hasta o ilacı almak zorunda. Hasta eğer kendi istediği ilacı almakta ısrar ederse bu kez aradaki fiyat farkını kendi cebinden ödemek zorunda. Eczacılar Odası bu eşdeğerlilik uygulamasının bilimsellikten uzak olduğunu savunuyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sigortalı hastalara yönelik eşdeğer ilaç düzenlemesine eczacılar tepkili. Aynı hastalık için birçok ilaç var ancak bu ilaçların yan etkileri ve ücretleri farklı. Yeni uygulamaysa en düşük fiyattaki ilacı öneriyor. Eğer vatandaş kendi istediği ilacı almak isterse devletin karşıladığı miktarın üzerine fark ödemek zorunda.
Tabibe mi güveneceğiz yoksa eczacıya mı güveneceğiz yoksa devletin evet ben sana sadece bu ilacı reva görüyorum, sadece bunu kullanacaksın dayatmasına mı katlanacağız? Ben yani anlam veremiyorum buna. O zaman doktorları kaldırsınlar. Doktora hiç muayene olmayalım, gidelim biz, herkes hastalığını söylesin, eczaneden alsın ilacını.
Eczacılar ilaç değiştirme konusunda fiyat kadar olası yan etkilere de dikkat çekiyor.
Kullanacağımız hastada birinin yol açacağı yan etki hastayı ölüme götürebilir.
Eskiden sağlık ocağında yazılabilen kalp, tansiyon ve böbrek hastalıkları ilaçları için şimdi bu alanda uzman doktorlarca yazılması şartı da getiriliyor. Eczaneler Odası'na göre vatandaşın ilaca ulaşması zorlaştırılıyor.
Şu anda İstanbul'daki devlet hastanelerimizin birçoğunda bile bu üç uzman hekimden herhangi biri bulunmazken Anadolu'daki hastalarımızın bu hekimlerin bulunduğu kuruluşlara ulaşmaları neredeyse imkansızdır.
Nurofen diye bir ilaç var. Ben bu ilacı pratisyen doktor yazdığı için alamıyorum kardeşim. Sağlık ocağına yazdırdım. Kesinlikle bu ilacı 5 tane eczane gezdim, 6 tane eczane gezdim. Veremiyoruz.
Evet, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun eşdeğer ilaç uygulamasına Türk Eczacılar Birliği tepki gösterdi. NTV yayınına katılan Türk Eczacılar Birliği Başkanı Erdoğan Çolak, kurumun eşdeğer ilaç tanımının bilimsellikten uzak olduğunu, uygulamada pek çok sağlık sorunu doğrulabileceğini söyledi. Çolak kurumu soruna sadece finansal açıdan baktığı gerekçesiyle eleştirdi.
EŞDEĞER demek aynı dozda, aynı farmasötik formda ve aynı etken maddeyi içeren ilaç demektir. Şimdi siz bir genel hastalık tablosu içerisinde, örneğin hipertansiyon hastasında her türlü etken maddeyi sadece hipertansiyonda kullanılır diye eşdeğer olarak kabul ederseniz ortaya bir facia çıkar. İşte bugün ortaya çıkan facia budur. Yani siz hipertansiyon hastasına eşdeğer olan bir ilacı değil, Aynı farmasötik forma sahip olan ama etken maddesi farklı olan, dozajı farklı olan bir ürünü tavsiye ediyorsunuz. Üstelik de hekimin o ürünü yazdıktan sonra hastanın alabilme yetisi de şuna bağlı. Parası varsa ve o farkı karşılayabiliyorsa alabilecek. Türkiye'de sağlıktan sorumlu olan kurum Sağlık Bakanlığı'dır. Sosyal Güvenlik Kurumu bir finans kurumu olarak işlev görüyor ama Sağlık Bakanlığı'nın, yani Sağlık Otoritesi'nin dediklerine kulak asmalı. Öncelikle orayı dinlemeli. Veya bizimle işbirliği yapıyor ki biz onun partneriyiz ve 24 bin eczane ile Türkiye'de sağlığa önemli bir hizmet veriyoruz. O zaman bizimle paylaşılacak. Hangi bilimsel hekimden bu görüşler alınarak bu işler bir gecede bir resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giriyor? Allah aşkına burası Muz Cumhuriyeti mi?